Bak böyle yapacaksın Faruk. Miyagi gibi. Cilala parlat.
Abi binecek miyiz?
Ulan daha yanına yaklaşamıyorsun. Nasıl bineceksin? Al şunu.
Abi belki sen öğretirsin diye şey.
İstediğiniz her şeyi aldım. Sipariş ettiğin gibi iki kilo baklava doğru abi.
Eyvallah.
Baklava ne ayak lan?
Abi sen Hakkı'nın evinde hani öyle söyleyince ben de canım çekti diye şey yaptım yani.
Bir haber var mı?
Savcı ve ailesi çok sıkı güvenlik önlemleri altında. yedi yirmi dört polis her yerde. Her yer sivil kaynıyor. Onlara yanaşmamız çok zor.
Benim zamanım bol oğlum. Bırak o korkuyla yaşasın onlar. O korku geçtikçe gevşer o güvenlik. Biz de bir açığını buluruz. İyi. Hadi baklava yiyelim o zaman.
Ben diğer malları indiriyorum abi, arabadayım.
Nereden buldun lan bu atırsızını?
İyi çocuktur abi.
Deniz'i özledim de geldim deme bana sakın.
İyisin değil mi?
Özledim seni. Hiç dönmeyeceksin sandım ya.
Ya. Ben de. Bak. Sizin için endişeleniyorum. Şimdi o pisliğin dışarıda olduğunu duyunca dayanamadım.
Bizi de huzursuz etti. Ama yakalayacağız. Her yerde arıyoruz. Yakalayacağız.
Bak sen de biliyorsun o herif manyağın teki. O yüzden hafife almayın.
Eğer onun için geldiysen boşuna gelmişsin oğlum.
Hmm.
Biz önlemlerimizi aldık.
Hmm.
Benim yöntemlerimle halledeceğiz.
Senin yöntemlerinle. Peki.
Şaka yaptım.
Elif'i gördün mü?
Henüz değil.
Kübra ile evdeler. Eğer istersen git.
Ee, birkaç acil işim var da. Belki sonra.
O zaman akşam yemek.
Bakarız. Gel.
Aa, amcamsın sen benim.
Sen, sen beni tanıyor musun?
Evet. Babam hep senin fotoğraflarını gösterdi. Uzakta olduğunu söyledi. Yeni mi geldin?
Evet. Evet. Yeni geldim. Gel. Gel bakalım. Ne kadar büyümüşsün.
Hoş geldin Yiğit.
Merhaba Kübra.
O ne?
Bu. Bu senin için. Al bakalım.
Anne bak, amcam bana hediye almış.
Ne güzel. Hadi gel içeride bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.